Şuraya küçük yere de basar mısın? Tamam. En sonda. En sondakiler evet. Ya bir şey söyleyeyim ya.
Bak çok güzel oldu.
Okay.
Muratpaşa Belediyesi Adalya Vakfı Engelsiz Kafe ailesi olarak her yıl geleneksel olarak yaptığımız kampımızı bu sene Zeytinpark'ta misafir olduk. Neon Parti için tişörtlerimizi boyadık. Biraz sonra hava karardıktan sonra Neon Parti yapacağız. Amacımız çocuklarımızın dışarıda yapamadığı etkinlikleri beraber aile olarak burada gerçekleştirmek. İkinci günde Jack bize eşlik edecek. Line ve alan oyunları kurulacak. Ondan sonra Color Fest ve Köpük Partisi yapacağız çocuklarımızla. Yani buradaki her şey çocuklarımız ve ailelerimiz için. Özellikle ailelerimizin yani nefes alması için ve çocuklarımızın mutlu, yani çocuklarımıza mutlu anılar bırakabilmek için buradayız.
Biz her yıl geleneksel olarak bu kampı yapıyoruz. Bu yıl da işte bugün ilk günümüz. Çok güzel geçiyor. Çocuklarımız çok mutlu, biz de çok mutluyuz. Arkadaşlarla bir arada olmak farklı bir deneyim oluyor zaten bizim için. Her yıl bir nefes almak gibi bir şey oluyor. Çok güzel. Zaten oradaki eğitimlerimiz de çok güzel gidiyor. Mutluyuz, seviyoruz. Gayet güzel.
Engelsiz Yaşam Gençlik ve Spor Kulübü Başkanıyım ama buraya bir anne olarak katıldım. Aslına bakarsanız bizi burada birleştiren şey giysilerimiz, kıyafetlerimiz, sosyal statümüz, hayata bakış açımız değil, evlatlarımız. Bireysel olarak bu tür etkinliklere katılmak da bizleri çok mutlu ediyor tabii ki. Evrensel dili dünyanın tabii ki kaynaşmak, müzik, sanat. Biz de burada hep beraber çocuklarımız adına ailelerle beraber kaynaşıyoruz. Akşamları terapi yapacağız, dertleşeceğiz, konuşacağız. Gündüzleri zaten bir sürü program oluşturmuşlar. Engelsiz Kafe'nin bu tarzda etkinliklerinin biraz daha dışarıda olmasını istiyorduk. Zeytinpark'ta çok güzel bir yer olmuş. Çok teşekkür ediyoruz.
Dene.
Abi çeksin ablam bir.
Sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking.
Hadi herkes şöyle yanında da bir kalp yapsın. Tamam mı? Şuradan al.